Sayın Divan, saygıdeğer ortaklarımız, bize güven tazelediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Bu pandemi döneminde iş yerlerinizi de bırakarak genel kurulumuza katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi geçmiş dönemle alakalı oylayıp akladığınız için de teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte size hizmet etmeye devam edeceğiz. Malum pandemi, fazla zamanınızı almayacağım ama bir iki cümle söylemek istiyorum. Şimdi kooperatif esnaf ve sanatkarın ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulmuş bir finans kuruluşu. Ben hem kooperatifte yöneticiyim hem Esnaf Sanatkarlar Odası'nın başkanıyım. Yani iki tarafta da konuları bilen birisiyim. Kooperatif hakikaten esnafa en çok fayda sağlayan bir kurum. Bunu daha aktif hale getirmek için çaba gösteriyoruz. İstiyoruz ki kredilerimiz çeşitlensin. Özellikle bu pandemi döneminde devletin yaptığı destekleri yine bu kooperatif aracılığıyla verilmesini talep ediyoruz. Birkaç önerimiz var. Bölge Birliği Başkanımız da burada. Şunu teklif etmiştim ben ilgililere. Yaklaşık 10 bin lira bir destek yaptı devlet. Faiz oranı %4,5 iken 100 bin liranın 5 yıllık geri ödemesinin faizi 17 bin lira civarında tutuyordu. Dedi ki bu desteği krediye dönüştürülebilir. Yani şöyle, o 10 bin lira desteği esnafın kullanacağı 100 bin liralık kredide faiz desteği olarak yaptığınız zaman bu 5 yıllık geri ödeme 2 yıl ödemesiz 5 yıl sonra taksitler halinde ödenmesi durumunda esnaf bu pandemi döneminde bir nefes alabilir dedik. İnşallah bu konuyu değerlendirirler. Dediğim gibi Bölge Birliği Başkanımız da burada mutlaka not alacaktır bu konuyla alakalı. Şimdi bize 1700 esnaf müracaat etmiş 3 yıl içerisinde kredi kullanabilmek için. Bunun yaklaşık 1500 esnafa biz kredi verebilmişiz. 200 esnaf kredi kullanamamış. Bu kendi eksikliklerinde olabilir veyahut da puan yetersizliğinden de olabilir. Ve 120 milyon civarında bir kaynak sağlamışız. Yani bu 1500 esnafa yaklaşık 100 bin lira civarında ortalama bir kaynak sağlamışız. Bu konuda bize yardımcı olan yine Halkbank'ın değerli müdürü, yine Halkbank'ın Esnaf Olan personelleri de ayrıca teşekkür ediyoruz. Onlar da bugün bizim onur konuğumuz var. Bir başka konu tabii pandemi dolayısıyla ciddi manada bir finans sorunu var dünyada ve ülkemizde de maalesef böyle bir sıkıntı var. 2020'de faiz oranlarımız %4,5'tu ve şimdi 9,5'a çıktı. Şimdi piyasaya göre çok iyi tabii. Piyasada faizler %25 bandında. Yine bu çok iyi bir rakam ama bu süreci atlatabilmemiz için yine bu faiz oranlarının düşürülmesi konusunda bir çalışma yapılmasını talep ediyorum. Şimdi bir başka konu da esnafınla alakalı iş yeri kredileri söz konusu. Bizde başvuru yapıp da bu iş yeri alan bir esnaf arkadaşımız var. O da bugün aramızda, hatta ayaküstü biraz konuştuk kendisiyle. 2500 lira kira ödüyordu. 10 yıllık kredi kullandı, 1900 lira taksit ödüyor. Yani bu avantajı kiracı olan esnaf arkadaşlarımız göz ardı etmesinler. Gerçi şartları biraz zorlansa da kullanabilecekleri bir kredi. Ben sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Bu pandemi, çok konuşacağımız çok şeyler var ama dediğim gibi bu pandemi döneminde toplu olarak insanların bir arada olması doğru değil. Tekrardan teşekkür ediyorum Sayın Divan'a, Bölge Birliği Başkanımıza ve esnaf arkadaşlarımıza. Hepinize hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum.